Evet arı severler, bir arımıza daha bakarak bugünkü kontrolümüzü tamamlayalım. Keki boşalmış. İkindi namazı ezanı okunuyor. Bu da zaten bakım için son arım. Hava soğuk değil, sıcak. Günler uzamaya başladı. Sabah ve akşam toplam bir saate yakın uzadı hemen de. Yani sabahla akşam 22-25'er dakikalık şekilde 50 dakika uzamıştır gündüzler. Evet, 5. çıtasında yiyeceği olan bir arımız. Çok da güzel yiyeceği var. Mevcudu da harika. Yumurta durumuna bir bakalım. Arılar salkım halindeyken bal tüketmezler. Yiyecek harcamazlar yani anlayacağınız. Sadece hareket halindeyken salkımdan çözüldükten sonra çok hızlı bir şekilde yiyecek tüketirler. Şu an görülüyordur umarım. Şurada yumurta var. Evet, şöyle tutayım. Görülüyor. Bayağı da geniş bir alana çıkmış yumurta. Evet, burada da görülüyor. Mevcutu da güzel. Yiyeceği de güzel. Çok harika bir kovan. Evet, bunun anasına bir bakalım. Ana arı üretimi yaparken bu tür kovanlara özellik veriyoruz. Bizim için en iyi arı kışın az bal tüketen, mevcudunu iyi koruyan, yumurtlaması mükemmel olan, bal tedariği de bal mevsiminde çok güzel olan arılardır. Bu ırkı elde ettiğiniz zaman verim oldukça yüksek olur. Bir kovan, 10 çıtalı bir kovan yıllık 500 kilo 600 kilo arası bal tüketir.
Bir kovan 10 çıtalı bir kovan 500-600 kilo bal tüketir. 3 kilo yakın bir ağırlığı olan bir çıtamızı kaldırdım. Evet. Gördüğü gibi yumurta var. Ana arısı da çok güzel. Gerçekten anaç olabilecek bir ana arı. Kendini göstermedi. Kaçtı arka tarafa. Evet, kaçtı. Göremedik. Kaçırdık. Bu anamızı da boyamamıştım. Benim bütün ana arılarım 2023 ana arısıdır. Evet, burada geri geldi. Görülüyordur. Çok güzel bir ana arı. Boş yerlere salkım yapmışlar. Yumurtlama alanı genişledikçe bal tüketimi artacaktır. Balını yiyerek yeni yumurtlama alanları elde edecekler. Polen de gelmeye başlamış bu arada tabi. Bunun çok etkisi var. Dışarıdan polen geldiği zaman çok da fazla kek vermeye gerek yok. Çünkü hiç ihtiyacı yok o zaman keke. Sadece yiyeceği azalırsa şuruplama yapmak gerekir. Evet arı severler. 2024 arılarımızın durumu böyle. Arılarda kaybımız yok. İki tane demiştim zaten kovanı terk eden Kasım ayında kovanımız vardı. Onun dışında iki tane de mevcut azlığından dayanamayan arılarımız oldu. Yani 4 kayıpla bu kışı geçirdim. Gayet de güzel. Bundan sonra da kaybolacağını sanmıyorum. Şiddetli karlar ve soğuklar olacaktır ama o zamana kadar da arımız kendini yeterince güven altına alacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.